Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte duvar kağıdı çok kolay nasıl koyulur onu göstereceğim. Google'a girelim. Google'da herhangi bir resim yazalım.
Eşleşen resimler gösteriliyor.
Evet. Ben böyle bir şey dedim. Ve buraya tıklıyorum. Burada bir sürü oluyor zaten. Ve buna basılı tutuyoruz. Resmi indir diyoruz. Şu an gördüğünüz gibi mesaj geldi. Burada bulut resmi bulut filan tamamlandı diyor. Sonra çıktığımızda galeride zaten resim bulunmak üzere. Basılı tutuyoruz ekrana, duvar kağıdı diyoruz. Buraya tıklıyoruz. Şuraya tıkladık. Sonra buraya bastık. Basılı tuttuk. Şöyle. Basılı tutalım. Şu an böyle. Ve sonra da tik işaretine bastık. Su ikisi de derseniz arkadaşlar ikisi de değil. İkisi de dediğiniz yani ilk açtığımızda doluyor. Bakın. Kapattım.